Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin geçmiş bayramını kutlamak istiyorum. Bugün video çekemeyecektim ama küçük bir kaza geçirdim. Sonra bir baktım kanal aboneleri 2025 olmuş. Ben de bunu kaçırmak istemedim. Hem sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Her birinize teşekkür ederim. Tarihi de söyleyelim. 2 Nisan 2025. 2025 abone ile karşınızdayım. Bugün konularımız ne derseniz 3 kesime hitap edecek konumuz var. Onlar için konuşmak istiyorum. Bunlar kimler? Birincisi hiç yani oturacak bir evi olmayan, dibin dibinde, belki borçlu, kötü borcu olan kişiler. İkincisi iyi kötü başını sokacak bir evi olan ama bir akar gelir oluşturmak isteyen. Üçüncüsü de <clears throat> artık 3-5 tane evi var, akar geliri var. Ama şu ekonomik şartlarda daha fazla bir şeyler yapmak isteyip yapamayan arkadaşlar için yeni öğrendiğim bir bilgi var. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi öncelikle geçmeden önce konuya, kiracıysanız arkadaşım, kiracıysan öncelikle şu kira derdinden bir kurtulmayı kendine bir hedef koymalısın. Çünkü her ay kazancını kiraya yatırarak ömrünün sonuna kadar bu şekilde yaşayamazsın. Yani bunun bilincinde olmalısın. Tamam, biliyorum şu an şartlar çok zor. Bahsedeceğiz biraz sonra. Bu şartlarda nasıl olacak? Bunun gibi bir sürü şey söyleyebilirsin. Ancak ben de sana şunu söylemek isterim. Bir çukura düştüysen kazmayı bırak arkadaşım. Şimdi bu mesaj alındıysa <clears throat> öncelikle evin yok, kira ödüyorsun. Bu kesimden başlayarak neler yapabiliriz? Aslında daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Bu konularda bayağı güzel olduğunu düşündüğüm bilgiler vermiştim. Fakat yeni gelenler var. Tekrarda fayda var. Biz de o zaman tekrar edelim. Asgari ücretli veya emeklisin ya da işsizsin ya da çok alt gelir seviyesindesin, borçlusun, hatta kötü borca sahipsin. Bu durumda ne yapabilirsin? Bu kesim neler yapabilir? Bunları bir konuşalım.
Şimdi asgari ücret 22 bin küsür arkadaşlar. Bu da yaklaşık 580 dolar falan civarında yapıyor. Bu ülkede asgari ücretin aslında dolar bazında 200-250, hadi en fazla 300 dolar normali. Bu miktarlarla insanlar yaşadılar yıllarca. Sen de yaşayabilirsin. Kendi hayatını bir kontrol etmelisin. Çünkü şöyle, <clears throat> beni izleyenlerin kimi evli, kimi bekar kadın ya da erkek, kimi ailesiyle yaşıyor, kimi yalnız yaşıyor. Herkes farklı farklı. O yüzden de herkes kendi bütçesini kendine göre düzenleyecek. Ben sadece bazı örnekler verip zihin açabilirim. Neler yapabiliriz? İki tane yol var arkadaşlar. Bir tanesi öncelikle tasarruf yapmayı kesinlikle öğrenmen gerekiyor. Giderleri kısman gerekiyor. İkincisi ise yani tasarruf yapamıyorum ben, zaten aldığımla zor geçiniyorum, yetmiyor bile, her ay eksiye gidiyorum diyebilirsin. O zaman ikinci yolda gelirlerini arttıracaksın arkadaşım. Bunun başka çaresi yok. <clears throat> Şimdi harcamaları azaltmayla bir başlayalım. Neler yapabiliriz? Önce kendimden örnek vereyim. Yaşanmış örnekleri vermeyi tercih ediyorum sizlere, biliyorsunuz. Biz 2023, 2003 yılıydı zannedersem. İlk evimizi ilçede o zaman görevi yapıyorduk aldığımızda. Bir Şahin ya da Doğan bir arabamız vardı o zaman, onlar vardı. Biraz da düğünde takılan bileziklerden kalan kaynımda bileziklerim vardı. <clears throat> Onları aldık, arabayı sattık işte. Bir miktar da eş dost akrabadan, tabii o dönemlerde alınabiliyordu. Şimdi yine alınabiliyor. Hani dolar ya da altın borç alınabiliyor yakınlarınızdan. Onu aldık ve biraz borçlandık. <clears throat> Evin belki %40'ını borçlandık diyebilirim. Tam rakamları hatırlayamıyorum. Ama öyle bir hedef koydum ki ben bu borcu bir yılda halledeceğim dedim. İnanın arkadaşlar, bir yıl evimize hani ayıptır söylemesi et girmedi. İki küçük çocuk var. Evet, zor günler yaşadık. Yaz aylarında almıştık evi zaten. Taşındıktan sonra köye gittik.
Kayınvalidem rahmetli sağ olsun, onun da desteğiyle köyde işte kışlık erzaklarımızı hazırladık. Ne yapabildiysem yaptım orada. Ve evimize geldiğimizde biz bir yıl boyunca bunları yedik. Yani marketten işte çok acil çay, şeker, çok acil şeyler aldık sadece. Onun dışında hep kilerimizde ne varsa onları kullandık. Hem daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Biz bu şekilde idare ettik ve bir yılın sonunda borçlarımızı bitirmiştik arkadaşlar. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Eğer siz kiradan kurtulmak istiyorsanız ilk başta ya da borçlarınızdan bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü o kadar marketlerde <clears throat> ben bazen görüyorum, çok fazla gitmiyorum ama sepetlere konulan şeylere bakıyorum. Ya diyorum insanlar hani bilmiyorum ev geçindirmeyi mi bilmiyorlar? Bir tane örnek vereyim. Mesela <clears throat> sepete bir sürü hazır çorba koymuş. Hem de şey hani böyle bir belli bir ev hanımı <clears throat> hazır çorba. Yani gerçekten ben çok şaşıyorum. <clears throat> Yanlış anlaşılmasın. Hani hazır çorbacılara bir laf etmek için söylemiyorum. Burası bir sağlık kanalı da olsaydı ben yine aynı şeyi söylerdim. Zaten çok hani <clears throat> sağlıksız bir yiyecek. Yapamıyorum çorba diyorsan, eğer bir çorbayı yapamıyorsan hiç değilse onu alacağına böyle kilo hesabı un tarhanaları falan satılıyor. O da hazır çorba. Yani bir nanesini yakıp karıştıracaksın. Hepsi bu. Bekarlara da söyleyebilirim. Çok basit. Üstelik de çok sağlıklı. Bunu yapabilirsiniz. Bunlar çok zor şeyler değil. Zaten maddelerimizden bir tanesi buydu. Yani şu market alışverişlerinizi bir gözden geçirin arkadaşlar. Gerçekten gereksiz şeyleri çok alıyoruz. Açken gitmeyin diye söylemiştim diğer videoda. Sadece evinize bir süreliğine bakın. Hani ben size sürekli olarak bu şekil yaşayın demiyorum. Biz de sürekli öyle yaşamadık. Bir süreliğine bunu yapmanız gerekiyor. Başka yolu yok. Tasarrufu öğrenmemiz gerekiyor. Aile fertlerinizi bir toplayın arkadaşlar. Onlarla bir konuşma yapın. Böyle bir hedefinizin olduğunu anlatın. Bir süre tasarruf yapacağınızı söyleyin. Gençler özellikle çok bilemiyorlar. Onlar da öğrensin tasarrufu. Anlatın eşinize, çocuklarınıza anlatın ve inanın sonuçlarının güzel olduğunu göreceksiniz.
Marketten başka neler var? Dediğim gibi ailenizle de konuştuktan sonra giyim, kuşam, yani dolabınızdakilerle birkaç sene idare edebilirsiniz. Çok acil şeyleri sadece almanızı tavsiye ediyorum. Elektrik, su, doğalgaz gibi faturalar, bunları böyle <clears throat> çok gereksiz harcamaktan imtina edin. Bu da çok önemli. Gereksiz abonelikler varsa bunları kapatabilirsiniz. Yani acil olmayan her türlü harcamayı sadece ertelemenizi istiyorum. Bakın, bir süreliğine insan dayanabilir buna. Kendinizi en azından borçtan kurtarmak, bir miktar birikim yapabilmek, bir düze çıkabilmek için, o çukurdan çıkabilmek için buna ihtiyacınız var. Yani bunu anlamanız gerekiyor arkadaşlarım. <clears throat> Hanımlar, sizlere sesleniyorum. En iyi tasarrufu sizler yaparsınız. Beyler, sizlere de şöyle söyleyeyim. Hanımlarınıza izletin bu videoları. Önümüz yaz. Benim yaptığım gibi köyü olanlar köyüne gidebilirler. Orada bir kısmını kendi hazırlayıp bir kısım oradan satın alarak kışlık hazırlıklar yapabilirler. Sonrasında yani bunlar bazı örnekler. Siz bunları çoğaltabilirsiniz. Ben yani tutup da sayfalarca ya da saatlerce size çorba örneği gibi örnekler veremem. Siz kendi evinizi kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Şu dışarıdan yeme olayını kesinlikle ve kesinlikle bu süreçte bitirmeniz lazım. Evde sağlıklı bir şekilde bir iki sene idare etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. <clears throat> Bir de atasözüyle burayı tamamlamak istiyorum. Yitik bulununca emek zayi olmazmış. İnanın buna değecek arkadaşlar. Sizleri buna davet ediyorum. <clears throat> Şimdi diyorsanız ki zaten hani yetmiyor, tasarruf yapsak da yetmiyor. Ben yine de bir şeyler yapılabileceğine küçük küçük de olsa inanıyorum. İkinci yola geçelim. İkinci yol geliri arttırma. <clears throat> Ne yapılabilir burada? Evliyseniz, tek maaş çalışıyorsanız eşiniz de katkıda bulunabilir, çalışabilir ya da evde bir şeyler üretebilir. Bunu yapabilirsiniz aileniz için. Zaten ailenizle yaşıyorsanız çok da fazla bir sorumluluğunuz yoktur diye düşünüyorum. En azından hani siz kendiniz kazancınızı biriktirebilirsiniz.
Gereksiz harcamaları yapmazsınız. Yalnız yaşıyorsanız bir süreliğine, yani bu çukurdan kurtulmak için yanınıza bir arkadaş alabilirsiniz, kira ve faturalara hani destek olması için. Böyle değişik çözümler bulabilirsiniz. <clears throat> Birkaç pratik ve ekonomik yemek tarifi dediğim gibi öğrenebilirsiniz. Hani dışarıdan yemeleri azaltmak için ek iş yapabilirsiniz. <clears throat> Size ek iş yapmak deyince <clears throat> bir tane örnek anlatmak istiyorum. Aslında benim bu kanalı aktifleştirip video çekmeye başlamamı da sebep oldu diyebilirim. YouTube'da gezinirken bir kanala denk geldim. Sonra biraz izledim falan. Sonra canlı yayınlarına katıldım. İşte destek oldum. Baktım bir beyefendi bir şeylerle uğraşıyor. Böyle hurda tarzı. Alüminyum kutu topluyor. İşte metaller buluyor, topluyor falan. Yani hurdacı değil kendisi. <clears throat> Bir mermer fabrikasında çalışıyor. Ancak işte borç dert içerisine girmiş birkaç yıl önce. Çok zor durumda kalmış ve hani ben bu çukurdan çıkmam gerekiyor diye kendi kendine bir karar alıyor. <clears throat> Böyle başarı hikayelerini ben çok seviyorum arkadaşlar. Gerçek canlı bir örnek. Ve bu işi yaparak ek iş olarak önce borçlarını temizliyor. Şimdi de hedefi bir araba almak. Bununla ilgili yayınları da var. Yani söyleyebilirim. Kendisini de hani bulup oradan da teyit edebilirsiniz. Kanalın ismi Değerli Element Avcısı. Mehmet Bey. Kendisine ben de teşekkür ediyorum. Çünkü o azmini, o hedefini, o misyonunu gördüm. Çok hani severim böyle insanları. Çok kıymetli çünkü. Hem doğaya bir katkıda bulunuyor, <clears throat> hem de ülke ekonomisine geri döndürüyor. Hem de kendi ekonomisini kurtarmış. Şimdi bir araba alacaktı. En son bayramda son işte bir şeyleri sattı falan bayramdan önce. Arabasını alacaktı. Bilmiyorum aldı mı, ben birkaç gündür rahatsızım, takip edemedim. Yani böyle tabii sizler bunu yapacaksınız diye bir şey yok. Siz de başka çözüm yolları bulabilirsiniz. Farklı yeteneklerinize göre veya ilgi alanlarınıza göre bir ek gelir elde edebilirsiniz. Bunları düşünün arkadaşlar. Yetmiyorsa Yani ayağınız yorgandan çıkıyorsa yorgana ek yapmanız gerekiyor. Böyle söyleyeyim. Ve şunu da ekleyip burayı tamamlayayım. Yeter ki yani kiradan kurtulun. Çünkü kira çöpe atılan paradır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Sonra bir konuya daha değinmek istiyorum. Bir takım mecralar insanların kafalarına artık bu devirde, bu saatten sonra ev alınamaz diye bir sürü insanların kafasına bunu işlemeye çalışıyorlar. Ve bazı insanlar da bunlara sanki boyun eğmiş gibi artık alınmaz diyorlar. Hatta bana da yazıyorlar yorumlarda. Ve bana neyin yapılamayacağını anlatmaya çalışıyorlar. Hatta ispatlamaya çalışıyorlar. Yapmayın Allah aşkına. <laughs> Yani bir karar verin. Ben bunu yapmış, başarmış bir insan olarak hani bu pek anlamlı olmuyor. Şöyle bazen böyle atıyorsun tarzında, hatta bugün birkaç tane de çirkin yorum da gördüm. Önemli değil, yazabilirler. Herkes kendi karakteriyle. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Benim kanalımı okuldaki öğretmen arkadaşlarım izliyor, öğrencilerim izliyor, velilerim izliyor, ailem izliyor, akrabalarım izliyor, yakın arkadaşlarım izliyor. Yani şimdi yapmadığım bir şeyi buraya çıkıp da yalan yanlış anlatabilir miyim arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi yani? Hani buna inanmayanlar için söylüyorum. Anlattığım her şey, kendimle ilgili olan her şey doğru. Size hani doğru şeyler anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir çıkar olmadan. Sizlerle olmayı seviyorum. Hoşuma da gitti. İyi ki beni bu kanalı aktifleştirmem için motive etmiş Mehmet Bey. Şimdi bugün bir karar verin arkadaşlar. Bugün bir dönüm noktası olsun sizin için. Ya dönüm noktanız olsun ya da ömür boyu kira ödemeye devam edin. Karar sizin, seçim de sizin. İnşallah birincisini seçersiniz. Beni tebrik eden arkadaşlar oluyor yorumlarda. Daha fazlasına sizin olsun, daha fazlasına siz sahip olun diye ben tekrardan onlara dua ediyorum. Yürekten hem de bu duayı ediyorum. Evet, en zorda dipteki olan İnsanları motive etmek istedim. Hiçbir şey olmaz diye bir şey yok. Bunu sık sık da söyleyeceğim. Hiç vazgeçmeyeceğim bundan. Benim aklıma gelmeyen ya da şu dakikalara sığdıramadığım şeyler sizin aklınıza gelebilir. Bunları da siz bulun. İnşallah bir gün sizin kanalınız sayesinde ben de bu farkındalığa vardım ve işte belki birkaç yıl sonra ilk evimi aldım diyenler çıkarsa benim en büyük mutluluğum bu olacak. Şimdi gelelim oturacak evi olup akar oluşturmak isteyen, bir pasif geliri olsun isteyenler için. Şimdi ikinci evler için biliyorsunuz <clears throat> bankalarda krediler yok, cazip bir kredi yok. Ancak sizler de umutsuzluğa kapılmayın. Az önce anlattığım şeyler sizin için de geçerli. Sadece siz biraz daha onlara göre iyi durumdasınız. Çünkü en azından kira ödemiyorsunuz. Bu bir avantaj. Bu avantajınızı değerlendirin. Yine tasarruf yapmaya devam edin. Hedefinize ulaşana kadar bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok sıkı olmamakla birlikte siz de yine tasarruf edip çabalamanız gerekiyor. Ama umutsuzluğa kapılmak asla yok. Değer kaybetmeyen varlıklarda birikim yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Hani burada da kanalı düzenli takip ederseniz ben bir yerde fırsat gördüğüm zaman zaten hemen ilk işim sizleri haberdar etmek olacak. Bunu söylemiş olayım. Aslında şimdi bir tane var. Zaten 3. grup kişilere geçtiğimde bu hepiniz için de geçerli. 3-5 evi olan, hani şimdi ne yapabiliriz diyenler için ben yeni bir şey öğrendim. Onu anlatacağım. Öncelikle ama sizleri tebrik etmek istiyorum. Buraya kadar gelmişsiniz. Yolunuz açık olsun. Bundan sonrası da inşallah en güzel şekilde ne istiyorsanız olsun. Şunu biliyorum. Neyi dilersen kendin içinde, karşındakinin içinde o sana geliyor. Rabbim sana onu veriyor. O yüzden ben seçimim hep herkes için iyiyi dilemek. Bunu söyleyeyim. Alternatif yollar var mı diye soranlarınız olmuştu. Şimdi banka kredisi yok biliyorsunuz. Müteahhitler gibi ve benzeri yerlerden hani bazı seçenekler var. Cazipse olabilir. Hani buna bakmanız, değerlendirmeniz gerekiyor. Ben bunu yapmadığım için böyle bir girişimim yok. Bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim.
Ben birikim yapmayı tercih ettim. Birkaç değişik çeşitle birikim yapıyorum. Zaten yazında emekli olacağım için hani o emekli ikramiyesiyle birikimleri biriktirip bakacağım. O günün şartlarında ve ülkenin ekonomik durumu şartlarına bakaraktan karar vereceğim ne yapacağıma. Şimdilik bu durumdayım. Yeni öğrendiğim şey ise şu arkadaşlar. İstanbul'da Kuyumkent diye bir yer varmış. Belki bilenleriniz vardır. Ben hani yeni öğrendim. Canlı hani bu işi yapan birinden canlı canlı öğrendim. Bilmeyenler varsa benim gibi bir düşünsünler, bir değerlendirsinler. Şimdi diyelim ki sizin bir gayrimenkulünüz var. Bu konut da olabilir, bu toprak da olabilir. Bu Kuyumkent'teki insanlar, nasıl anlatayım? Sizin bu evlerin, gayrimenkullerinizi, ev demeyeyim, alıyorlar. Yani bir anlaşma yapıyorsunuz, ipotek gibi bir şey. Ne kadarsa değeri %50'si kadarını veriyorlar size. Yani kredi veriyor. Kredi gibi bir şey veriyorlar. Faiz oranı %2. Bankadan farklı olarak tabii bankayla yapılıyor. <clears throat> Parayı bankadan çekiyorsun. Yani yasa dışı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü işin içinde banka varsa yasa dışı değildir. Bir yıl anlaşma şu şekilde. Bir yıl boyunca sadece %2 faizini ödüyorsunuz. Ana parayı ödemek zorunda değilsiniz. Bir yılın sonunda ana parayı ödüyorsunuz. Eğer bir yıl sonunda hala ana parayı ödeyememişseniz, o durumda değilseniz tekrar bir sözleşme yapıp bunu 4-5 yıla kadar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Eksperi şimdi eksper gidiyor tabii, evin değeri o şekilde belirleniyor. Arada tabii bir de komisyoncu var. Benim görüştüğüm kişi komisyoncuydu zaten. Komisyoncunun da belli bir komisyon ücreti var. Şu an hatırlayamadım ama yazarım videoyu yüklerken. Yani seçenek mi? Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim. Diyelim ki ödeyemediniz 5 yılın sonunda da, o zaman ne oluyor? O zaman artık ipotek ettiğiniz gayrimenkul karşı tarafa geçmiş oluyor.
O yüzden yani bu riski alabilecek olanlar, hani bu konuda kendine güvenenler böyle bir işe girişsin ya da hani yatırım tavsiyesi değil, girişsin derken ben böyle bir yol öğrendim. Kendim yapmadım. Ama böyle bir şey varmış, araştırabilirsiniz. Bildiklerimin hepsi bu kadar. Daha fazla bir bilgiye sahip değilim. Mantıklı mı değil mi bilemiyorum. Yani bunu düşünmeniz, hesap kitap yapmanız gerekiyor. Sadece böyle bir yol olduğunu sizlere söylemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu kadar. Bunu söyleyeyim. İnşallah bugün her iki gruba da, pardon her üç gruba da hitap edecek bir şeyler bulmuşsunuzdur bu videoda. Benim için kıymetliydi çünkü hastayken kalktım çektim. Faydalı olmasını diliyorum. Bugünlük bu kadar. Sorularınız olursa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Tekrar 2025 abone için teşekkür etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.